GAMING REPUBLIC kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugün Monofiyat'ın gaming klavyesini inceleyeceğiz. Hemen videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, hızlıca ürünü incelemeye başlayalım isterseniz. Arkadaşlar ürünümüz daha önceki Monofiyat'ın kulaklık videosunda olduğu gibi sade ve şık bir kutuyla bize ulaştı. Öncelikle Monofiyat'tan biraz bahsedeyim arkadaşlar size. Monofiyat birçok teknolojik ürünleri bulabileceğiniz bir site. Monofiyat'ın misyonu gereksiz şeylerden, gereksiz masraflardan kaçınarak en kaliteli, en uygun fiyata sizlere sunmaya çalışıyor.
Gereksiz masraflardan kastım ambalaj.
Açıklama: kutu, paketleme, gereksiz stickerlar, ambalaj gibi fazla gösteriş olan şeylerden uzaklaşıp sadece ürünün kalitesine yönelen bir firma. Açıklama kısmına linkini bırakacağız biz.
Hemen.
Oradan ulaşabilirsiniz. Sık sık indirimleri oluyor. Instagram sayfasından da takip ederek indirimlerden önceden haberdar olabilirsiniz.
Aynen ve çekilişler oluyor.
Birçok oyuncu ürünleri var.
Aynen, soğutucu, kulaklık, fare.
Birçok bulabileceğiniz ürünler var orada. Günlük yaşamınızda da saat olsun, akıllı saat olsun, şu bu. Daha detaylı şeyleri siteye girerek bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ürünü incelemeye geçelim. Ayrıca ürünü Monofiyat bize sponsor olarak temin ettiği için buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz kendilerine. Şimdi ürünümüzü açalım.
Hemen açalım.
Burada açabileceğimiz bir yer var ürünü. Şu şekilde kolay bir kutu açılımı oluyor zaten.
Kutudan zaten.
Açtıktan sonra sadece klavye çıkıyor. Şöyle kutuyu bir kenara uçuralım. Kutumuz uçtu. Şimdi ürünümüz balon pakette geliyor.
Aynen.
Balondan bir paket açıyoruz.
Zaten kulaklık videosunda da biliyorsunuz.
Aynen. Biz e, ürünü alalım şu şekilde. İçinde başka bir şey yok zaten. Kulaklık videosunu çekeli üç ay geçti.
Çok oldu.
Hala bir sıkıntı yok ve aynı bu şekilde paketlenmişti. Balon paketten çıkarttıktan sonra elimizde böyle bir klavye geliyor arkadaşlar. Klavyenin kısaca özelliklerinden bahsedelim. Klavyemiz mekanik hisli bir klavye. Mekanik değil, bu fiyata mekanik bir klavye bulamayız zaten. Mekanik hisli klavye oyunculara uygun bir şekilde tasarlanmış. Burada ekstradan telefon koyacağımız var. Yan tarafta numerik tuşlar var. Üst tarafta da F N kombinasyonuyla kontrol edebileceğimiz ses açma kısmı gibi multimedya tuşlarımız bulunmakta. Ayrıca R G B aydınlatması Rainbow modda bizlerle beraber olmakta. Ürünümüzün dış kasasından bahsedelim. Ürünün dış kasası alüminyum bir kasa.
Aynen, alüminyum kasa.
Plastik bir kasa değil üst tarafı. Alt tarafında da sert bir plastikten yapılmış. Klasik klavyelerde olduğu gibi iki tane ayağımız var alt tarafında. Şöyle açalım ayaklarını, yükseltme ayaklarını.
Tamam.
Güzel bir şekilde de yapılmış. Bunlar kırılmayacak. Şimdi üründen biraz bahsedelim. Ürünümüz plastik kablo.
Kumaş değil, bilginiz olsun.
Kumaş değil. Bunun sebebi şimdi klavyeyi biz buraya bağlayacağız. Burada kalacak sürekli. Herhangi bir mouse olsa çok fazla hareketli olurdu.
Aynen.
Klavyede bir kas...
Klavyede aramak bence mantıklı değil ya.
Aynen.
Hani
Çok önemli değil kumaş. Olsa iyi olurdu ama şundan bahsettik. seksen lira civarında bir ürün. Ürünün fiyatına baktığımız zaman indirimleri de var aynı o şekilde.
hala indirim devam ediyor, bilginiz olsun. Ve ilk defa monofiyatın ürünü alacaksanız yüzde on indirim şeyi vardır arkadaşlar. Kodu vardır, bilginiz olsun. Ne kadar gelir? sekiz yüz yetmiş iki liraya ürünü alabilirsiniz arkadaşlar.
Aynen kişiye özel indirimler oluyor siteye girdiğiniz zaman açıklama kısmından linkine tıklayarak yapabilirsiniz.
Onu alayım ben.
Şimdi arkadaşlar klavye sabit duran bir şey olduğu için nasıl kasayı monitörü bağladıktan sonra sabit duruyorsa klavyeyi de masaya koyduğumuz zaman bir defa sürekli burada kalacaktır arkadaşlar. Kablosu da o yüzden kumaş kablo, örgü kablo olması çok önemli değil.
Yani gerek duyulmuyor açıkçası.
Zaten fiyatına da baktığımız zaman fiyat performans olması açısından muhakkak bir şeyden kısılmak zorunda. Burada R G B olması, daha sonra metal kasa olması, telefon koyacağı olması, alüminyum kasa olması bize zaten fiyat performans olarak birçok şeyi sunmakta arkadaşlar.
Alüminyum.
Şimdi ürünümüzü bilgisayara bağlayacağız. R G B'lerine bakacağız.
Bir L E D'ine bakalım. Havanın aydınlık olmasını
Bize ürün geleli iki gün falan oldu. Kısa bir sürede test ettik ve kullanışının aşırı rahat olduğunu gördük.
ee, aynen öyle. Yani oyun oynarken LoL, C S G O bu tarz oyunlarda arkadaşlar benim parmakta ağrı olan bir insanım. Parmakta ağrınız olmuyor. Ve tuşlar arkadaşlar düz değil. Bu bilginiz olsun. Yani parmağınızın şekline göre hafif bombeli. Bilginiz olsun.
Şöyle kamerada gözüküyorsa eğer yan taraftan eğimli aşağı doğru taksan
Takıyorum. Aynı zamanda da R G B'leri görürsünüz.
R G B'ler de gelsin aşağı doğru eğimli ve arkadaşlar şu şekilde R G B'leri var. Bilgisayara bağlar bağlamaz bilgisayar algılıyor zaten bunu. R G B'ler klavyeye gö- kamerada gözüküyordur muhtemelen. Akşam da eğer unutmazsak fotoğrafını koyarız. R G B'leri aşırı göz olacak bir R G B'si yok ama renk olarak çok hoş bir renkte, çok yumuşak bir renkte. Burada dediğimiz gibi rainbow moddan geliyor, bu taraftan kırmızıdan başlayarak diğer tarafta devam ediyor diğer renklerde.
Aynen.
Şu şekilde gösterebilirim size arkadaşlar. Ne yazık ki R G B'lerin başka modu yok. Sadece rainbow modunda çalışmakta.
Açma kapama, başka bir şey yok.
Klasik bu klavyelerde olduğu gibi scroll lock şöyle açıp kapatabiliyoruz R G B'mizi.
Scroll.
Umarım kamerada gözüküyordur şu anda. Açıp kapattıktan sonra arkadaşlar klavyenin üst tarafındaki telefon koyacağından bahsedelim. Şurada bir tane telefon, aynen bir telefonla test edelim bunu.
Telefon getireyim mi?
Arkadaşlar klavyemizin burasında gördüğünüz gibi telefon koyacağı var. Büyük bir telefonla sığabiliyor şu anda. Burada herhangi bir şekilde oyun oynarken tuşlarda buradan da telefonu takip edebilirsiniz. Mesaj gelir, onu anlık olarak okuyabilirsiniz. Veya başka bir işle uğraşabilirsiniz. O size kalmış artık koyduktan sonra. Burada biraz da klavyemizi yakından gösterelim şu şekilde arkadaşlar. Buradan bakabilirsiniz. Buralarda montaj vidaları var. Ve şu köşedeki plastik aydınlatması burada da akşam olduğunda daha net gözükecektir. R G B'ler buraya da vurmakta şu anda.
Ürünün biraz avantajları ve dezavantajlarından bahsedelim size. Evet arkadaşlar, ürünümüzün incelemesini tamamladıktan sonra sizlere kolaylık olması açısından avantaj ve dezavantajlarından bahsedelim. Genel kullanım rahatlığı olarak klavyenin rahat olduğunu söyleyebiliriz.
Aynen.
Oyunlara uygun, oyunculara uygun, günlük kullanıma çok rahat ve uygun bir biçimde. Şimdi avantajlarından klavye herhangi bir şekilde ses yapmıyor. Neredeyse sıfır ses. Böyle ufak tefek tuşlara basın, şunu yapın, bunu yapın. Hiç ses çıkartmamak adına yapılmış neredeyse klavye. Abartmıyorum. Daha sonrasında arkasında bir aydınlatma bulunmakta. Ee, scroll lock ile açıp kapatabileceğimiz bir aydınlatmamız bulunmakta. Ardından kasamız alüminyum kasa.
Evet.
Burada alüminyum sağlam bir kasadan yapılmış. Arka taraf plastik sert ve sağlam bir plastikten yapılmış. Burada iki adet yükseltme ayaklarımız var. Bunlar da gayet kalın ve güzel bir malzeme. Daha sonra ön tarafında telefon koyacağımız var. Avantajlarından diyebileceğimiz. Daha sonrasında ürünümüzün oyuncular için özellikle çok kullanım rahatlığı sağlıyor. Uzun süreli kullanımda herhangi bir yoruculuk hissi hiçbir şey vermiyor.
Aynen.
Biraz da dezavantajlarından bahsedelim. Kötü yanlarından bahsedelim. Bir dezavantajlardan bahsederken ürünümüz ne kadardı?
yetmiş dokuz T L.
yetmiş dokuz liralık bir ürünmüş gibi dezavantajlarını düşünmeliyiz. Şimdi biz hepsinden bahsedeceğiz ama genel olarak piyasadaki ürünlerle ürünü kıyaslarken genel olarak aynı fiyatlı veya biraz daha yüksek fiyatlı ürünlerle kıyasladığımız zaman alınabilirliği o zaman ortaya çıkıyor ürünümüze.
Aynen.
Şimdi dezavantajları en başta kablosunun örgü olmaması. Bunu videonun başında da bahsettim. Klavye sabit bir ürün olduğu için, bir çevre birimi olduğu için çok bir önemi yok örgü olmayan kablonun. Daha sonrasında tuşların arkasındaki led ışığın tuşların içinden geçmemesi. Bu da bir dezavantaj. Ama burada her şey ekstra masraf olduğu için seksen liralık bir üründe de bunu bulmamız çok zor olduğu için yani bu da olmaması üzücü ama yapacak pek fazla bir şeyimiz yok. Burada alt tarafta küçük bir bilek desteği var ancak bunun daha geniş olması güzel olabilirdi. Ancak dediğimiz gibi bu da maliyet olduğu için ekstradan bir bilek desteğimiz bulunmamakta.
Maliyet.
Daha sonrasında dezavantaj olarak sayabileceğimiz ekstradan fazla bir şey yok. Multimedya tuşlarımızı F M kombinasyonuyla kontrol ediyoruz. Tekrar hatırlatalım sizler için. Daha sonrasında burada scroll lock tuşuyla açıp kapatma işlemini yapabiliyoruz ışıkların. Ekstradan diyebileceğimiz klavyede başka da bir şeyimiz kalmadı.
Başka da bir şey yok.
Klavyemizin kullanım ömrü klasik diğer klavyelerdeki gibi çok uzun bir kullanım ömrü var. Da dayanıklı olduğunu söyleyebilirim sizlere burada. Çünkü sağlam bir ergonomik yapısı var. Tuşların aşağı doğru bombeli olduğunu söylemiştik. Oyuncular için el yapısına uygun bir şekilde yapılmış bir klavye. Klavye hakkında anlatabileceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Ufak bir hatırlatma yapalım. Eğer bu ürünü almak istiyorsanız veya aldıysanız ürünü aldığınız sayfanın resmin yanında kullanım kılavuzu var. Oradan her şeye ulaşabilirsiniz.
Aynen.
Kutunun içinde kullanım kılavuzu gelmemekte, masraftan kaçınmak için. Ayrıca arkadaşlar ürün hakkında herhangi bir sıkıntı yaşarsanız, aklınızda bir soru işareti kalırsa bu videonun yorumuna yazdığınız zaman en kısa sürede Mert veya ben sizlere yardımcı olacağız. Geri dönüş sağlayacağızdır arkadaşlar. Monofiyat ekibi de aynı şekilde çok hızlı bir şekilde dönüş sağlamakta onlara veya bize sorabilirsiniz.
Aynen.
Ürünü Monofiyat'tan aldıktan sonra ürünün yorum kısmına bizden görüp aldığınızı söylerseniz gayet mutlu oluruz arkadaşlar.
Bizim için bu çok büyük bir artı.
Aynen, Burada Monofiyat sponsorluğunda çektiğimiz bu videomuzda bizlere biraz daha yardımcı olmuş olabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmında ürün linkini bulabilirsiniz.
Var.
Monofiyat sitesinin linkini de bulabilirsiniz. Sık sık indirimler oluyor, indirim kuponları oluyor. Ee, Aynen şu anda çekilişleri vardı.
Hatta şu an
Gittiğiniz zaman Instagram sayfasında görebilirsiniz. Ayrıca Instagram sayfasında indirimlerden erkenden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Kanalımıza gelince arkadaşlar böyle inceleme tarzı videolar devam edecek. Kendimize bir sponsor bulduk, Monofiyat. Bize ürünler göndermeye başladılar. Biz de bu ürünleri incelemeye çalışacağız. Onun dışında e, farklı ürünlerin incelemesi gelecek. E, Monofiyat dışında arkadaşlar bir kulaklık ve bir mekanik klavye incelememiz daha gelecek. Daha sonrasında Monofiyat sponsorluğunda bir soğutucu, laptop soğutucu videosu gelecek arkadaşlar.
Aynen.
Bunları da beklemede kalırsanız mutlu oluruz. Eğer video hoşunuza gittiyse, kanalımız hoşunuza gidiyorsa, destek olmak istiyorsanız abone olarak destek olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenebilirsiniz. Bir yorumunuz varsa, bir isteğiniz, öneriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Mert, demek istediğim bir şey var mı?
Benim demek istediğim bir şey yok arkadaşlar. Her şey gözüktüğü gibi. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu oluruz. Yorumlar kısmında vereceğiniz yorumlar ve bize sunacağınız öneriler bizim için çok önemli. Bir videodan da bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.